Göçükhane'den herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Videolarımızı izleyelim. Ben şimdi size bir video izleteceğim. İşçi aracısı. Bir aracımız dolu hasarı onarım yapılmış. Ama böyle bir işlem, böyle bir rezalet yok. Hep beraber izleyelim ve görelim arkadaşlar. Dolu hasarı herhangi bir hasara benzemez. Siz bu aracı bir yere götürdüğünüz zaman bir yerde ekspertize çıkmaz, bir yerde çıkar. Anlatabildim mi? Yani araçlarınızı her zaman iş ehli ustalarınıza teslim edin. Böyle sıkıntılar yaşamayın. Yani bir aracı, bu videoyu izledikten sonra bana hak vereceksiniz. Aracı çok kötü bir hale getirmişler. Yani ben böyle bir hasar görmedim şimdiye kadar. Çok kötü bir hale getirmişler. Allah bilir kim yaptı bilmiyoruz. Göçükçü mü yaptı, kaportacı mı yaptı, tornacı mı yaptı, biz bu işi yaparım mı dedi, yaptı mı? Dışarıda mı yapıldı? Bunun nerede yapıldığı belli değil. Ya nerede yapıldığı da önemli değil aslında arkadaşlar. İşin ehli ustalara teslim edin. Yani bir işin bir oluru vardır. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Evet, şimdi hep beraber izleyelim ve bana hak vereceksiniz. Çok kızgınım. Üzüldüm. Çünkü bu hasar, şimdi izleyeceğiniz hasar, videoda göreceğiniz hasar ekspertize çıktığı zaman arkadaşlar 80 bin lira değer kaybı olacak. Yazık. Göçükhane'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size göstermiş olduğum aracımız bir Honda. Bakın arkadaşlar, dolu hasar olmuş bunda. Yani ustamız demeyelim. Yani buna bir çalışma yapılmış. Bu çalışmayı görüyorsunuz şu an. Dolu hasarı bitmiş bunda. Bakın. İşlerinizi, araçlarınızı işin ehli ustalara teslim edin arkadaşlar. Bu şekilde bırakmayın. Bakın. Çok kötü bir vaziyette. Bakın yakından izleyin. Burası onarım olmuş halde. Bakın hatalara bakın. Yani bu bitmiş halde. Araç teslim edilmiş. Bu şekilde dolu hasarlarını teslim ediyorlar. Yanılmayın. Bakın. İşte 10 bin lira fiyat verdi. O usta 10 bin lira çok. Ben 5 liraya buldum. Yapmayın. Bakın işte 5 bin liralık iş bu kadar olur. Adam uğraşmaz. 5 bin lirasına bakar. Çok kötü bir işçilik. Bakın şuna bakın. Rezalet. Burası da frangartları. Bakın frangartların haline bakın. Çöp. Çöp. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde göçük onarım olmaz. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın. Evet, tavana bakalım. Evet, tavana bakıyoruz. Evet, şu an tavandayız. Bakalım tavanda nasıl bir işçilik yapmışlar, onu göreceğiz. Evet. Tavan altı boş olduğu halde bakın.
Hataları az çok görüyorsunuzdur. Berbat. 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 Burası tavan arkadaşlar. Evet, burası da sağ arka kapı arkadaşlar. Bakın. Böyle bir şey yok. Dikkat edin. Araçta göçük yapılmamış gibi. Bakın. Şuraya bakın. Hemen çekiyorum buradan. Aa, hiçbir şey yok. Allah Allah. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Ama içeriye girdiğiniz zaman şak. Evet, işte burada. Mevzu burada. Dikkat edin arkadaşlar. İşlerinizi gerçekten ustalara teslim edin. Yani 3 liradan 5 liradan kaçmayın. Bakın arkadaşlar, araçlarınız 1,5 milyonluk, 2 milyonluk artık. Artık 200 bin lira, 200 bin liraya araç kalmadı. 5 bin lira iş beklemeyin. 2 bin lira iş beklemeyin. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bakın al. Evet, arka sağ arka çamuruna geçelim. Oo. Bu ne? Bakın. Ya Allah. İçinden geçmişler. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Çok dikkatli olalım. Bakalım şu sağ direği nasıl? Ya Allah. Allahu Ekber. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Burası ağaç kabuğu gibi olmuş. Ağaç kabuğu gibi olmuş arkadaşlar. Burası çok kötü. Bu toparlanmaz da. Bu hasar toparlanmaz da. Burayı boyanmanız lazım. Bu daha toparlanmaz. Burası içinden geçmişler buranın. Dikkatli olalım. Vallahi dikkatli olalım bak. Ben üzüldüm yani. Şu arabanın şu olması da ben üzüldüm. Bir araç sahibi değilim ama çok üzüldüm yani. Şuraya bakın. Felaket. Tamam. Hasar olmuş olabilir ama bu şekilde olmaz. İşte bu da ucuz işçiliktir. Tamam bak, hasar kötü. Kabul ediyorum. Dolu yağmış, her yerine yağmış. Ama şöyle bir şey var. Biz de çok hasar yaptık ama bak ben hiçbir zaman bu şekilde araç teslim etmedim. Etmedim, etmem de. Kötü. Sağ direk olduğu gibi kötü. Rezalet. Çöp. Burası da bagaj. Bagajın köşesi maşallah. Adamlar yardırmış çekişle.
Arkadaş herkes göçükçü olamaz. Bakın ben kendim çok büyük bir aman aman böyle büyük bir ustayım demiyorum ama herkes göçükçü olamaz. Yani gerçekten sokaktaki her gördüğünüz adama göçükçü zannedip de araçlarınızı teslim etmeyin. Yazık, günahtır ya. Vallahi günahtır ya. Yani şuraya bakın ya. Bagaj ya burası. Bir de telefondan böyle gözüküyor. Yani yakın baksanız bu araca var ya. O dersiniz bu nedir dersiniz ya. Böyle bir şey yok. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Evet, ışığı koymadan sağ direğe bakıyorum. Evet, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama. Vallahi yazık ya. Yazık be kardeşim. Hiç yapma daha iyi. Hiç yapma abi, yapamıyorsan yapma. Girme yani. Bugün size izletmiş olduğum bu videoda yanlış onarım, telafisi olmayan sonuçlar elde edebiliyorum. Bakın şimdi bu aracımız bir göçükçü mü, kaportacı mı, nereye gittiğini bilmiyorum ama bir yere girmiş. Bir atölyeye girmiş. Bu arabanın içinden geçmişler. Böyle göçük olmaz. Böyle göçük olmaz. Adamlar hasar yapmışlar. Hasar yani çok hataları var. Ben üzüldüm. Ben üzüldüm. Bunun eksperti çıkmama şansı yok. Bu hasar ekspertizde çıkar. Çünkü yanlış onarım var. Bakın size izlettim, gördünüz. Yani bu iş o kadar zannettiğiniz gibi kolay değil. Ya izliyorsunuz pat diye vuruyorlar falan, öyle değil arkadaşlar. İşin içeriği farklı. Yani siz gittiniz, dolu hasarlı aracınız var. Tamam, normaldir, bütçenizi ona göre belirleyeceksiniz. Ama bir işin de oluru var. Siz bir atölyeye girdiğiniz zaman bir atölye size 30 bin lira dolu hasarında fiyat verdiği zaman, başka atölyeye girdiğiniz zaman bir 7500 lira 5000 lira dedikleri zaman bir oturup düşünmeniz lazım. Ya 30 bin lira dedi biri, biri dedi ki 7 bin lira, biri dedi ki 10 bin lira. Burada araştırmanız gerekiyor. Ya bu usta iş yapıyor mu, yapmıyor mu, nasıl yapıyor, ustalığı nasıl, bir araştırma yapın. Araçlarınızı her yere götürüp teslim etmeyin. Ben size bu videoyu izlettim. Bu videoda gördüğünüz gibi değil. Yakından gelseniz haşat. Araba çok kötü, tamam. Hasar ağır. Küçük olmuş, hasar ağır ama yanlış onarımlar çok.
Çok. Yani ben örnek veriyorum, bu arabayı ben alsam bu hasarlı halde benim onarım sürem tek kişi çalışsam 5 gün. 5 gün. 5 gün sürer çünkü hasarı çok. Ama gidip de siz bunu 3 kişi girip de bir gün yaptıktan sonra siz bu aracı haşat haline getirdikten sonra olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. O yüzden herkes bu işi yapabilir. İşin ehli ustalar araçlarınızı teslim edin. Benim size demek istediğim nokta şu. Biz atölyemizde her zaman ağır da olsa hafif de olsa olurunu söylüyoruz. 3 gün 5 gün randevu sistemiyle biz bu işi ayarlıyoruz. İşimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Biz de anamızın karnında biz bu işi öğrenmedik. Biz de eğitimini aldık. Eğitim alın. Yapamıyorsanız eğitim alın. Yaşınız kaç olursa olsun. Gelin eğitim alın. Eğitimden sonra işleri görün. Ondan sonra bu işi yapmaya karar verin. Yani direkt gördünüz, baktınız ya ben bu YouTube'da izledim. Çok basit. Aldım makası elime. Aldım makası elime. Silikonu yapıştırdım, çektim. Öyle bir şey yok. Çek işte vurdu, vuruyor, vurdu. Geç. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın burada envai çeşit takım var. Bunun yarısından fazlası da bizim arkada. Bunlar sürekli kullandığımız takımlar. Bunlar yoldan görseniz bilmeyen biri der ki ya bunlar hurda çubuk. Bunlar ne işe yaradığını bilmez. Bunlar özel çubuklar. Bu iş için üretilmiş özel çubuklar. Bunları biz masaj yöntemiyle düzeltiyoruz. Frangartları gelince frangartları da çekiyoruz arkadaşlar. Öpücüklerle çekiyoruz. Bakın. Bunlarla çekiyoruz. Yani bu işi düzgün yapmanız gerekiyor. Bakın. Yani sadece vakumla olmaz. Çubuklarla masaj yaparak düzeltmeniz gerekiyor. Bu araçlara yazık. Ben çok üzüldüm. Yani ben bu hasarı çok üzüldüm yani. Bu yarın bir gün bir ekspertizi gittiği zaman eksperti çıkmama şansı yok arkadaşlar bu hasarın. Kötü işçilikti. Yani ben size bunu göstermek için videoyu aldım. Bugün 2-3 tane de aracım var. Hızlı hızlı çekim yapacağım. Size en baştan gösterdim arkadaşlar. Göçükhane'den herkese selamlar. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sürekli böyle videolar çekelim. Sürekli ifşa edelim. Videolar çekmek için abone olmanız gerekiyor. Abone olalım. Takip edelim arkadaşlar. Unutmayalım. Herkese selamlar.